Günaydın arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır fark ettim ki böyle konusu belli olmayan bir şey yapmadığımız bir günde kamerayı açmadığımı fark ettim. Yeni uyandık, bugün evdeyiz. Birkaç işlerim var bu arada. Ensar'la onları halledeceğiz. Ensar'la bugün baş başayız. Fırat çalışıyor çünkü öğlenci bugün. O nedenle dedim ki bugün kamerayı açayım. Ensar'lı videoları çok seviyorsunuz zaten. Ev videoları çok seviyorsunuz. Birazcık temizlik, birazcık dışarıda işlerimizi halledeceğiz. Ensar'la oyun videoları yani gelsin, bayağıdır gelmemişti diye düşünüyorum. O nedenle şimdi uyanalı yani gerçekten dakika oldu belki. Daha gözümüzü yeni açtık. 5 dakika önce uyuyorduk. Neyse şimdi dediğim gibi kahvaltı yapacağız. Sonra birazcık bugün bir evi temizlemem lazım. Çünkü yarın Dilber annegil, Kiboşgil, belki de abimgil gelecek. Dışarıda yemek yiyeceğiz. Çünkü Dilber annenin doğum günü var. Ardından bize gelip, yani burada yemek yiyeceğiz Landshut'ta, İtalyan'da. Ardından bize gelip maç izleyeceğiz. Yarın yine Türkiye'nin maçı var. İlk maç zaten süper geçmişti. Dedik ki akşama da buraya gelelim, hem pasta falan yeriz ve maç izleriz diye. Pastayı da ben yapacağım bu arada. O nedenle pasta malzemesi de lazım. Şimdi gelin önce bir kahvaltı yapalım. Sonra sohbet ede ede günümüze ilerleriz. Ensar'ın kahvaltısı hazır. Ona bir porridge yaptım şimdi. Nerede buralar bayram olsun.
Ayak.
Domates, salatalık hazırladım. <laughs> Burada Ensar'a şu an babası kahvaltısını yaptırıyor. Ensar'ım dedim ben.
Einse.
<laughs> Şimdi şöyle zeytinleri de çıkardım ve beyaz peynir çıkaracağım.
Einse.
Burada da sosis pişiyor ve kahvaltımız hazır. Birazdan afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere geçen bu arada bahsetmiştim. İşte bir tık böyle kendimi iyi hissetmediğimi. Doktora gitmiştim ve sonuçlar gayet çok şükür yolunda çıktı. Yani her şey okeymiş. Galiba bizimki bu genetik arkadaşlar. Böyle zayıf olmamız, kilo alamamamız. Yine maşallah diyeyim çünkü bazılarında o da sıkıntı. O nedenle sadece doktorun tavsiye ettiği vitaminlerim yerindeymiş ama yine de almaya da arkadaşlar 6. ayın ortasındayız. Hatta 7. aya giriyoruz ve hava halen güneş görmedik. 2 gün güneş gördük o kadar. Genel olarak vitamin D, Ensar'ın günlük kullandığı damladan kullanıyoruz biz de Fırat'la.
Sonra bu Almanya'da DM'lerde falan satılıyor. Galiba Müller'de de var. Doppelherz markasını önerdi. Bunun A'dan Z'ye kadar olan vitamin E depolamasını kullanıyoruz. Günde bir tane yemekten sonra, kahvaltıdan sonra günde bir tane bundan alıyorum. Bunların dozları arkadaşlar öyle bir ayarlanmış ki yani fazla veya az olayı yok. Tam idarelik bir vücuda ekstradan alabileceğiniz bir doz, yani daha doğrusu vitamin. Zaten genel olarak dedi ki doktor fazla vitamin alamıyormuşsunuz. Diyelim ki vitamin A'dan bu çizgiye kadar dolması gerekiyorsa, diyelim ki o çizgiyi geçse bile gerisini hemen boşaltıyormuş vücudunuzdaki vitamin depolamasını. Bir de Türkiye'den doktorun önerdiği bir şeyi göstereceğim. Bu da arkadaşlar probiyotik. Türkiye'de biliyorsunuz bunlar çok fazla kullanılıyor. Bu da toz şeklinde ve sudan karıştırıyorsunuz, sütle karıştırıyorsunuz. Kahvaltılarınıza <laughs> gel.
Ensar, oğlum.
Kahvaltılarınıza böyle yoğurtlarınıza falan koyuyorsunuz. Ben genelinde yoğurdum içine karıştırıp bundan da alıyorum. İşte arada bunu kullanıyorum ama düzenli olarak A'lan Z vitaminini kullanıyorum. Şimdi tam paketim geldi, açıyordum. Onun için dedim ki beraber açalım. Ensar'a arkadaşlar çorap aldım. Ne kadar çok havalar ısınsa da şöyle geçelim. Işık burada daha iyi galiba. Ne kadar havalar çok ısınsa da bizim yerler arkadaşlar fayans ve benim evimde halı olmadığı için annemin yazlığında da aynı şekilde, kaynanamgilin yazlığında da evinde de aynı şekilde yine evlerde böyle bir ince de olsa çorap giydiriyorum ve kaymaz çoraplar çok iyi oluyor. Malum Ensar hep sürekli koşturan biri ve kayıyor. O nedenle hep böyle şey çorapları alıyorum. Böyle altında kaymaz çorap. Bunların ben bu arada 19-21 bedenini almıştım ve onları o kadar memnun kaldım, o kadar çok kullanıyoruz ki o nedenle aynılarını şimdi bir büyük bedenini aldım. Şimdi birazdan arkadaşlar temizliğe başlayacağız bu arada. Banyo tuvaleti sileceğim, toz alacağım. En son sileceğiz, süpüreceğiz, yani yerleri süpüreceğiz, sileceğiz. Sonra temizliğimiz bitti. Çok büyük bir temizlik olmayacak. Çünkü haftaya tekrardan abla gelecek ama yine de birazcık böyle bir silip süpüreyim diyorum. Yarın bir de Dilber annegil gelecek. Hem temiz olsun ortalık. Aynen öyle. Birazdan başlarız. Şimdi hemen bir günlük evde olduğum için fazla bir makyaj yapmayacağım. Ama yine de birazcık böyle bir kendime geleyim de şöyle Balea'nın kremini süreceğim. Makyajım bitti arkadaşlar. Yani bu makyaj masamı o kadar sevdim ki burada gerçekten. Şimdi bir üzerine hemen toparlayacağım. Ondan sonra temizliğe başlıyoruz. Ensar'a bakın. Ne yapmış bu çocuk? Güllerimi niye yere attın aşkım? Ne yapıyor benim o güllerim yerde? He, o ham değil.
Arkadaşlar toz aldım. Banyoyu, tuvaleti sildim. Bittim. Tozlarımı falan aldım. Birazdan yerleri süpüreceğim ve sileceğim. Ondan sonra tamamdır. Bu arada şu kakülüm uzadı mı acayip sevineceğim. Yani şunlar böyle çıkıyor ya, çok sinir oluyorum. Neyse, demek istediğim yer silerken ve süpürürken çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yoksa bu temizlik videoları çok büyüyor. Ve böyle aslında amacım temizlik videosu yapmak değil yani. Günlük neler yaptım. İşte lavaboları, tuvaleti siliyorum. Onu her iki güne bir günlük yapıyorum. Toz almayı haftada bir, haftada iki yapıyorum. Çok detaylı yapmadım bu arada gördüğünüz gibi. Hepsini de çekmedim yine ama çektiğim kadarıyla bile detaylı yapmadım. Çünkü dediğim gibi abla geldiği için sık sık çok şükür yardımcı oluyor. Ben sadece böyle günlük kendimi rahatsız edecek şeyleri veya Ensar işte sürekli olduğu için evde günlük silip süpürüyoruz. Şimdi bir matcha keyfi yapacağım. Espresso mu matcha mı diye düşünüyorum ama galiba matcha yapacağım. Dün bir arkadaşımdaydım ve böyle kocaman kocaman buz topları koymuştu bardağa. O kadar hoşuma gitti ki. Neyse ondan bakacağım. Bir Aldi'ye gideceğiz galiba birazdan. Bir bakalım bugün mü yarın mı giderim. Onu da tam bilmiyorum.
Pasta yapacağım. Doğum günü pastası. Onu da bugün yaparım, yarın yaparım. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu video nasıl bir video olacak bakacağız artık. Bugün mü biter, yarın devam mı eder onu da bilmiyorum. Şimdi bir matcha keyfi yapayım. Birazcık bir dinleneyim. Ondan sonra bir Ensar'la parka gitmeyi düşünüyorum. Sonuçta çocuğu da düşünmemiz lazım yani. Onu da bir plana katalım. Bir parkta biraz oynasın da hava çok kötü. Yağmur yağacak, yağmıyor, bulutlu ama öyle bir nem var ki anlatamam sizlere. Tipik Almanya havası. Aç güneşini otur değil mi yani? Ne bu böyle? Sıkıntılı, bakın sıkıntılı bir hava. Neyse şimdi birazcık bir matcha keyfi yapayım, sonra tekrardan görüşürüz. Deneyin. Efso. Yani yeşil çay seviyorsanız bunu da kesin seversiniz. Ensar'a şimdi böyle bir organik makarna pişiriyorum. Makarna organik derken arkadaşlar yani bildiğiniz böyle şey makarnası değil. Mesela yeşiller ıspanak oluyor, kırmızılar pancar oluyor, turuncular havuç oluyor. Böyle sebzeli bir makarna pişiriyorum. Efendim aşkım, bu da kameraya mı çıkacak yoksa çıkmak mı istemiyor? Sonra onu yoğurtlayacağım. Böyle tatlı toz biber katıyorum. Nane, hafif tuz, zeytin. <laughs> Hafif tuz, zeytinyağı, o kadar. Ve bu makarnayı çok seviyor. Şimdi sonunu kullandık. Tekrardan Türkiye'de satılıyor bu arada E-Bebek'te. E-Bebek'ten alacağım. Bu arada sizlere anlatıyor. Şimdi burada makarnası pişiyormuş. Size önce makarnasını gösterdi. Sonra makarnasını bu tabağa koyacağız. Tabağa gösterdi. Şimdi de ne yaptığını gösteriyor. Buraya boşaltmış. Ensar, bunları ellemiyoruz ama çünkü bunlar zararlı, değil mi? Evet, çocuklar onlarla oynamaz. Orası zararlı. Tamam mı? Ay, bu çok tatlı. Maşallah. Değil mi? Ev yoğurdundan. Sonra hafifçe kaya tuzu. Hafifçe nane, bu bahçemizin ve tatlı toz biber. En önemlisini zeytinyağını unut. Ensar'ın yemek zamanı. Evet. Soğumuş. Bu da soğumuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yemeğini yedireceğim. Sonra bir altını değiştiririz. Sonra bir dışarı çıkalım Ensar'la. Biraz bir yürüyüş yapalım. Biraz bir parka gidelim mi? Evet! Parkın arkadaşlar 500 metre önünden <laughs> bağırıyor. Parka gidiyoruz diye acayip seviniyor. Şimdi yemeğini yiyecek. Tamam. Konsantresi bozulmasın diye ben şimdi kapatayım. O yemeğini yesin. Ondan sonra parkta görüşürüz. Çıktık arkadaşlar. Parka geçiyoruz. Yani park kombinimi göstereyim mi sizlere? Temizlik kombini, park kombini hepsi bir arada oldu bugün gerçekten. Fena terledim. Yüzümden de anlaşılıyor galiba, görünüyor. Şimdi parka geçiyoruz. Ensar şu an parkı gördünüz değil mi? Yani 500 metre önceden seviniyor çocuk. Yerim ya gerçekten. Neyse şimdi umarım parkta birileri vardır da birazcık vakit geçiririz. Bakalım. Parka geldik. Şimdi oyuncaklarını dağıttım. Oynuyor. Arkada kaydırakta kaydı. İçecek mi suyunu? Hadi içelim. Sen nasıl kaydırakta kaydın? Birazcık oyun oynadık arkadaşlar. Sizleri galiba en son parkta bırakmıştım. Şimdi kendime patates kızartıyorum. Yoğurtlu patates çekti canım kızartma. Ensar'a da patates haşlıyorum. O da böyle tereyağlı patates püresi yesin dedim. Kendisi de burada. Beraber yemek yapıyoruz. <laughs> Ne oldu bir tane? Alkış. Niye kucak istiyorsun şimdi? He? Niye? Bu kamerayı alınca hep bir çocuk bir anne yoğurtlu patates kızartması yiyecek. Ensar da patates püresi tereyağlı. Değil mi? Bugün yanına bir şey yok. Yapalım mı yanına bir şey? Evet. Bu annenin patates kızartması. Bu da Ensar'ın. Ben de patatesim oldu. Şimdi hemen yanına yoğurt koyacağım. Pul biber, nane, tuz. Tamamdır. Değil mi benim takipçilerime? Bakın şimdi.
Kirazı Lates'te ve koşu bandında yürüdüğü görüldü.
<gasps> Dur düzeltelim.
Neredeyse 10 kilo. Kamp alınan kiraz düzenli spor ve diyetle
İnanmıyorum. Wow, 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 wow. Hadi tut da gezdir. Bak Ensar pisi pisi çıktı. Evet, hadi bas. Bu köpek işiyormuş arkadaşlar. Şey var. Su dolduruyorsunuz. Buradan içiyor ve işiyor. Yani anlatamam. Onu tabii ki de daha yapmadık. Ama denedik. Evet. Ama sen gezdir hadi, tut. M değil o. Pisi pisi miyav. Tut. Hadi gezdir. Evet arkadaşlar, Ensar'ı yatırdım. Çok şükür dinlenme faslına geçiyorum. Me time. En sevdiğim. <laughs> Şaka bir yana makyajımı çıkardım. Güzel maskelerimi yaptım. Parlıyor zaten galiba şu an. Gece vitaminlerimi aldım. Saç maskesi yapmayı düşünüyorum yatarken. Bir bakayım. Bu aralar çünkü çok yaptım. Arada böyle bir ara da vermek istiyorum. Ama bir girince de o moda çıkamıyorum. Çünkü çok seviyorum. Bu aralar bu bakımları gerçekten çok seviyorum. Bu arada sürekli aynı şeyler olmasın diye bakımımı şu an çekmedim. Ama belki yarın sabah bakım rutinimi çekerim. Bir değişiklik olmuş olur. Bir bardak suyumu içtim. Bu arada su hatırlatması olsun. Herkes kalkıp şimdi bir bardak su içiyor. Dışarıda soğanlarım vardı. Taze soğanlarım. Hepsini kopardım, temizledim, buzdolabına koydum. Ellerim bir soğan kokuyor arkadaşlar. Makyajımı çıkarırken sizlere anlatamam. Gözlerim yandı yani. Halen sulanıyor. Normal bir tane espresso basıyorum içine. Tam olarak bu arkadaşlar. Espresso ve vanilya dondurması muhteşem. O kadar seviyorum ki bunu. Normalde kahve içmiyorum biliyorsunuz ama bunu çok sevdim. Ondan sonra büyük ihtimal bu videoyu yarın devam ettiririm. Birazcık uzun bir video olsun istiyorum. Değişiklik olsun. Bu aralar birazcık kısa yükledim çünkü. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Herkese iyi geceler. Allah rahatlık versin. Yarın tekrardan görüşürüz. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Günaydın diyorum. Ben uyandım. Hemen bir duş aldım. Daha doğrusu sadece hemen bir kısa saçımı yıkadım. Havanın güzelliği peki bugün. Umarım böyle kalır. Dün akşam havayı nasıl bıraktık, bugün nasıl karşıladık? Yani Almanya'nın havası arkadaşlar gerçekten, ondan sonra da nasıl hasta olmayalım? Kısa kol mu giyeceğiz, uzun kollu mu giyeceğiz, çocuğa ceket mi, ceket değil mi? Değişik bir hava var. Neyse uyandık, birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Hazırlamadan önce bir hemen indim bodrum katına, çamaşır attım. 2 makine çamaşırım var çünkü onlar hava güzelken hemen dışarıda kurusun istiyorum. Hafif bir modumu yakaladım arkadaşlar. Hafif bir makyaj yaptım. Daha doğrusu makyaj sayılmaz aslında. Güneş kremi sürdüm. Concealer sürdüm ve allık. Hafif de şöyle dudağımı çerçeveledim. Şimdi de kahvaltı hazırlayacağım. Patates kızartacağım. Yanına da burger yapacağım. O kadar yani. Hafif bir kahvaltı. Hafif. Neyse öğlen yemeğe gideceğimiz için 3.30 gibi çok ağır bir şey yemeyelim dedik de bu da ağır değilse yani bilemiyorum. Ben bir kahvaltıyı hazırlayayım en iyisi. Evet, malzemelerimiz geldi arkadaşlar. Birazdan yapacağım. Soframız hazır arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle bir kahvaltı hazırladım. Bu da Ensar'ın kahvaltısı. Muzlu pankek. Bayağıdır yememiştin değil mi? En son 2-3 ay olmuş olabilir.
Baba.
Ha.
Efendim oğlum, ben yaptım.
Baba mı yediriyor? Ha işte bile ben yaptım.
Ben yaptım.
Anne.
Baba.
Aferin sana. Pastacı kremasına geçtim arkadaşlar. Şu an kendim yapacağım bu arada. Laktozsuz mu oluyor? Laktozsuz. Evet, laktozsuz değil mi?
Laktoz.
Süt aldım çünkü yengem yani Beyza laktoza karşı alerjisi mi var? Dokunuyor yani. Gerçi benim de var, o ayrı konu da. Dedim ki en iyisi böyle yapalım.
Sen her şeyi yiyorsun maşallah.
Gelecek olursa, çünkü belli değil daha gelecekleri. O nedenle dedim ki böyle yapayım, gelecek olurlarsa hep beraber yiyelim diye. Şimdi 1 litre süt, 2 paket vanilya koyuyor.
Buyur oğlum.
Bir de şeker. Bakalım ben bir yapayım.
Hangi vanilya koyuyor?
Nefis yemek tariflerinden aldım bu arada. Şey vanilya, paket vanilya şeyler koyalım. Bir ondan bir de onun ağırı var ya, aynı ikisinden.
Büyük koysan, obwohl es geht. Ja, bak onu hiç atma. O güzel. Mhm. Krass. Sollen wir am Rand noch was machen? Wir wollten Schokoflocken reinklatschen. Bak unuttum onu.
Evet.
Arkadaşlar pastam şöyle göstereyim.
Hayır, tamam oğlum.
Allah Allah Allah. Çamaşırlar kurumuş. Kurumuş. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi hemen onları sereceğim. Keşfediyor kendisi. Aşkım hayır. Ensar'ın çamaşırları yıkanmış. Değil mi? Bak hep Ensar'ın şortları. Evet, Ensar'ın çorapları. Ensar'ın şortları. Dur dur dur, çıkarma çıkarma. Ops. Çıkarma. Ensar hayır, buraya getir. Götürdü gidiyor. Getir. Getir anne assın. Ver anneye. Teşekkür ederim. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şişik bir Merve sizlere buradan günaydın diyor. Her yerim şişmemiş mi? Neyse arkadaşlar, dünkü videoyu kapatmayı unuttum. Maç kötü bir sonuçla bitince, daha doğrusu ummadığımız bir sonuçla, kendi adıma konuşayım. Birazcık moralim bozuldu ve üzüldüm yani açıkçası. Herkesin olduğu gibi tabii ki de. Neyse, daha bir maç daha var önümüzde. Umarım geçeriz. Umarım daha güzel maçlar, sevinerek seyredeceğimiz maçlar olur. Efendim?
Seneye geçeriz.
İnşallah. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sık sık Instagram'dan da paylaşıyorum. YouTube'da paylaşmadığımı, çekmediğimi Instagram'da daha çok paylaşıyorum. O nedenle Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Neyse. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Umarım beni severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.